Hemen şöyle altını çiziyoruz. Düşünceyi geliştirme yolları nelerdir? Bir fikri, bir düşünceyi, bir olayı karşı tarafa anlatmak istediğin zaman daha etkileyici, daha inandırıcı, daha güçlü bir şekilde anlatmak istiyorsan buradaki geliştirme yollarından birini kullanmalısın. Bunları kullandığın zaman anlatımın da, olayların da daha ikna edici, daha güçlü, daha inandırıcı olacaktır. Peki hocam düşünceyi geliştirme yolları nelerdir dersen 6 tane düşünceyi geliştirme yolumuz var. Bunlardan birincisi benzetme, ikincisi örnekleme, üçüncüsü tanımlama, dördüncüsü karşılaştırma, beşincisi tanık gösterme ve altıncısı sayısal verilerden yararlanma. Biz anlatımımızı güçlendirmek, daha inandırıcı olmak istediğimiz zaman bu 6 tane düşünceyi geliştirme yollarından bir tanesini, iki tanesini, üç tanesini sana kalmış istediğin kadarını kullanabilirsin, kullanabiliyoruz. ÖSYM'de, TYT Türkçe'de ve KPSS Türkçe'de düşünceyi geliştirme yollarından çokça soru soruyor. Biz de bu video ile beraber düşünceyi geliştirme yollarını örnekler üzerinden açıklayacağız, anlatacağız güzel kardeşim. Hadi bakalım videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, videolara yorum yapmayı ve bizleri takipte kalmayı unutmuyorsun. Hazırsan düşünceyi geliştirme yolları benzetme ile başlıyorum. Düşünceyi geliştirme yollarımızdan birincisi benzetme. En fazla kullanılan düşünceyi geliştirme yolumuzdur. ÖSYM'nin TYT ve KPSS Türkçe'de en fazla şıklarda yer verdiği düşünceyi geliştirme yolu benzetme. Bizim de günlük hayatta çok fazla kullandığımız bir aslında ifade benzetme. Ama sadece bunu tabii düşünceyi geliştirme yolu olarak kullanmıyoruz. Normal günlük konuşma dilinde kullanıyoruz, o ayrı. Peki biz neden benzetmeyi kullanıyormuşuz? Hadi gel ben sana anlatıyorum şimdi. Düşüncenin etkileyiciliğini arttırmak için yapılır. Evet, zaten az önce de söyledim sana. Düşünceyi geliştirme yollarının hepsinin temelinde bu neden vardır. Daha etkili, daha inandırıcı düşünceyi, fikri, olayı anlatmak için kullanırız. Bak çok önemli bir nokta. Eğer bir yerde benzetme düşünceyi geliştirme yolu kullanılıyorsa benzetme edatlarına mutlaka yer verilir. Ama sadece bu gibi değil ha. Senin gibi birini görmedim sadece gibi değil. Başka da var. ÖSYM de bunları çok kullanıyor. Peki nedir bunlar? Söylüyorum sana.
Gibi, sanki, tıpkı, benzer, arındırır, kadar. Bunlar ÖSYM'nin düşünceyi geliştirme yolu olarak benzetmeyi sorduğu zaman cümlelerde, paragraflarda en fazla kullandığı benzetme edatları. Şunları gördüğün yerde benzetme var diyebilirsin. Peki sen en çok hangi benzetme edatını kullanıyorsun? Yorum kısmına da yaz. Biz de görelim. Örneklere bakalım. Şairin dili bir ok gibi sivriydi derken ben şairin dilini neye benzettim? Bir oka. Peki hangi benzetme edatını kullandım? Dikkat et. Gibi kullandım. Ama her zaman gibi olmaz. Biz de onlar kadar başarılıyız. Hocam burada karşılaştırma yok mu? Bizi onlarla karşılaştırıyor. Hayır. Neden? Eğer kadar sözcüğü, dikkat, gibi anlamında kullanıldıysa benzetmedir. Bakalım biz de onlar gibi başarılıyız oldu mu? Oldu. Buradaki kadar karşılaştırma değil, benzetme anlamı vermiş. Önemli. O zaman burada benzetme kısmını tamamlıyorum. Sen de tamam diyorsan hadi gel bir sonraki başlığa geçelim. İkinci başlığımız ise örnekleme. Örnekleme de yine bizim günlük hayatta en fazla kullandığımız kısımlardan birisi. Bakalım ne diyormuş örneklemede. Anlatılanlar örneklerle pekiştirilir, anlatım güçlendirilir. Evet. Peki örneklemeyi kullanırken, örneklemeyi sorarken ÖSYM hangi kelimeleri çok fazla kullanıyor? Bak sana 3 tane anahtar ifade vereceğim. Bunlar örneklemenin olduğu her yerde mutlaka vardır. Nedir bunlar? Mesela. Nedir bunlar? Örneğin. Nedir bunlar? Gibi. Bu üç ifadeyi gördüğün yerde örnekleme olma ihtimali yüksek. Dolayısıyla cümleyi okurken, paragrafı okurken, parçayı okurken ekstra bir dikkatle okumanı tavsiye ediyorum sana. Dilimize karşı gittikçe duyarsızlaşıyoruz. Dile sahip çıkıp onu korumak gerektiğini söyleyenler bile farkına varmadan pardon, merci, bay, kafe gibi sözcükleri kullanıyor. Dikkat! Örnekleme için burada hangi ifade kullanılmış? Gibi ifadesi kullanılmış. Burada mesela da söylenebilirdi ama mesela ile örneğini kullanmak istesem şu önceye koymam gerekir. Farkına varmadan mesela pardon, merci, bay, kafe sözcükleri kullanılıyor. Ama gibi kullandığımda örneklerin sonuna konuyor. Buna dikkat et. Buradaki örnekler neler? Pardon, merci, bay, kafe. Sen sen ol. Örnekleme için şu ifadeleri defterine mutlaka not al. Yetmedi. Denemelerde, soru bankalarında, paragraflarda, sorularda direkt bu ifadelere odaklan. Şimdi geldik tanımlama kısmına. Tanımlamayı biz zaten cümlede anlam kısmında detaylıca anlattık ama burada tekrar üzerinde duralım. Çünkü düşünceyi geliştirme yolunda ÖSYM paragraflarda, şıklarda bolca yer veriyor kendisine.
Bu nedir sorusuna cevap veren cümledir. Dikkat! Bu nedir sorusuna cevap veren cümledir. Aşk bir sudur dersin. Aşk nedir? Bir sudur. Al sana bir tanımlama cümlesi. Tanımlama cümlesi öznel de olabilir. Tanımlama cümlesi nesnel de olabilir. Fark etmez. Ve tanımlama cümlesinin klasik bir yapısı vardır. Tırnak içinde böyle bir tınınınınını verdin. Sonu mutlaka dır, dir, dur, dur diye biter. Mesela aşk bir sudur, dır, dir, dur, dur şeklinde biter. Bu her zaman olan bir şeydir. Gel bakalım örnek kısmına. Deneme yazarın düşüncelerini kanıtlamaya kalkmadan, okuru inanmaya zorlamadan anlattığı yazı türüdür. En sona gel. Bak burada bana denemeyi anlatıyor, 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 söylüyor, söylüyor. En sondaki dır, dir, dur, dur kısmını gördün mü? Gördün. Bu diyor ki ben bir tanımlama cümlesiyim. Deneme nedir diye sorsam bu kısmı ben cevap olarak alabilir miyim? Tabii ki alabilirim. Karşılaştırma, düşünceyi geliştirme yoluyla devam edelim. Karşılaştırma, şöyle altını çiz. Zaten karşılaştırmayı da biz günlük hayatta çok fazla kullanmıyor muyuz? Evet, kendimizi, başkalarını, olayları, insanları, arabaları, şarkıları sürekli başka bir şeyle karşılaştırıyoruz. En az iki şeyi karşılaştıran cümlelerdir. Dikkat, en az iki. 3, 4, 5, 6, 7 olabilir. Geçen deneme bu denemeden daha zordu dersen de bir nedir? Karşılaştırmadır. Peki hocam karşılaştırma cümlelerinde hangi karşılaştırma edatlarını, sözcüklerini ben aramalıyım? Bak sana bunları söylüyorum. Mesela daha en fazla kullanılanlardandır. En, en fazla kullanılanlardandır. Gibi, kadar, ise, öte yandan, danden. Bu ifadeler karşılaştırma cümlelerinde karşına en fazla çıkacak ifadelerdir. Dolayısıyla bu ifadeleri gördüğün yerde karşılaştırma cümlesini hemen aklının bir köşesine getir. Tiyatroda sinemadaki kadar olanağa sahip değiliz derken dikkat, kadarı gördük mü? Gördük. Burada tiyatro ile sinemayı karşılaştırıyor mu? Karşılaştırıyor. Hangi edatla? Kadar edatıyla. İspanya'nın kalecisi kırmızı kart görüp saha dışına çıkınca takım şampiyonadaki en ağır mağlubiyeti aldıdaki en ifadesini gördün mü? Gördün. Şampiyonadaki mağlubiyetlerle İspanya'nın mağlubiyetini ben en ifadesiyle karşılaştırdım. Al sana bir karşılaştırma cümlesi. Peki zor mu? Değil. Korkacak bir şey var mı? Bence yok. Sen de korkuyor musun? Hayır. Aslında çok kolay. Bu ifadeleri, bu taktikleri, bu anahtar sözcükleri bildiğin zaman var ya çok çok basit.
Bir sonraki düşünceyi geliştirme yolumuz tanık gösterme. Tanık gösterme ne demektir? Alanında uzman bir kişinin düşüncesini, yorumunu, cümlesini alıp karşı tarafa aktarmak demektir. Bak dikkat, alanında uzman, tanınmış kişilerin düşünce ve sözlerinden yararlanmaktır. Herhangi bir kişinin cümlesini, yorumunu aldığın zaman bu tanık gösterme olmaz. Alanında uzman olmak zorunda. Profesör olabilir, sanatçı olabilir, siyasetçi olabilir ama alanında uzman ve tanınmış bir kişi olmak zorunda. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, arkadaşım vesaire bunlar tanık gösterme değildir. İkincisi de tanık göstermede biz başkasına ait bir cümleyi alırken ne yaparız? Tırnak içinde veririz. Tanık gösterme cümlelerinde mutlaka tırnak içinde bir cümle verilir. Buna dikkat et. Bir psikoloji profesörü korkularını tartışabilecek cesarette olanlar yaşamın dizginini eline geçirmiş demektir diyor derken ben kimin cümlesini aldım? Bir psikoloji profesörünün, yani alanında uzman bir kişinin. Peki ben alanında uzman bir kişinin cümlesini şöyle tırnak içinde aldım, sana aktardım mı? Aktardım. Al sana bir tanık gösterme. Bir sonraki cümleye bakalım. Nurullah Ataç deneme için deneme benim ülkesidir der derken dikkat, ben kimi tanık gösteriyorum? Nurullah Ataç. Türk Edebiyatı'nda deneme türünün kurucusu, üstadı ve ben Nurullah Ataç'ın deneme benim ülkesidir cümlesini alırken dikkat et, tırnak içinde aldım ve aktardım mı? Evet. O zaman bu benim için bir tanık göstermedir. Tanık göstermede alanında uzman, tanınmış kişi olmak zorunda. Aktarılacak cümlenin tırnak içinde verilmiş olması gerekiyor. Şimdi dikkat, sana çok önemli bir nokta söyleyeceğim. Diyelim ki ben bir psikoloji profesörü dedim, Nurullah Ataç dedim ama şu cümleyi vermedim. Veya yukarıdaki cümleyi vermedim. Sadece ismini kullandım. Eğer bir yazarın alanında uzman tanınmış kişinin sadece ismini kullanırsan bu örnekleme olur. Ama isminin yanına cümlesini, sözünü kullanırsan bu tanık gösterme olur. Bu ayrıntıya da mutlaka çok dikkat et. Şimdi geldik düşünceyi geliştirme yollarının en kolayı, en basit olanı sayısal verilerden yararlanma. Sayısal verilerden yararlanma buradaki en basit, en kolay nokta. Neden? Bir parçayı okumadan, bir paragrafı okumadan da orada bu kullanılmış mı, kullanılmamış mı çok rahat bir şekilde anlayabilirsin. Peki bu nasıl olur? Şöyle olur. Bir düşünceyi belgelere, dikkat sayısal değerlere, dikkat verilere, oranlara dayanarak anlatmaktır. Eğer bir parçanın içinde sayısal değerler varsa, rakamlar varsa, sayılar varsa, yüzdelik oranlar varsa orada sayısal verilerden yararlanma kullanılmıştır. Şimdi buradaki örneğimize dikkat et.
Daha parçayı okumadan şöyle baktığım zaman 48.257.824 bir sayı mı? Evet. Devam et. %100 bir sayı mı? Evet. Şurada 6.4 bir oran mı? Evet. Parçanın içinde sayılar, oranlar kullanılmış mı? Kullanılmış. O zaman bu burada sayısal verilerden yararlanma kullanılmıştır diyebilirim. Dikkat! Şimdi sana düşünceyi geliştirme yollarını bitirdim. Buradaki noktalara, burada üzerinde durduğum olgulara, algılara dikkat et. Bunlar senin için düşünceyi geliştirme yolları ve anlatım biçimleri. ÖSYM'nin TYT'de ve KPSS'de ortalama 3, 4, 5 soru sorabileceği kısımlar. Buradaki anahtar noktaları mutlaka not al. Bir sonraki videoda görüşeceğiz ama önce kapatmadan önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, videolara yorum yapmayı ihmal etmiyorsun güzel kardeşim. Bir sonraki paragraf taktik videolarında görüşürüz.